Merhaba arkadaşlar, ben Mucit. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte bugün çok sıkıntı bir şeyler yapacağız. Bugün ne yapacağız? Bana herkese görür. Yorumlarda çok gördüm. Dün bir şey daha yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? İşte en sevdiğiniz şey olan, sizin en sevdiğiniz şey olan nedir biliyor musunuz? Bu neden diyorsunuz? Bu neden kadere? Yapıyorsun yani, neden böyle? Neden? Tipu çok hocam bir tane. Aman neden? Neden şu an kaldı? Demiş ben neden bu videoyu izlemedim diyorsunuz. Bugün harbiden sıkıntılı. Ben yeni bir alıştırma yapmadım. Mega Koç demedim miydi? Mega Koç ne dedim? Mega Godzilla ne dedim? Mega Godzilla dedim. Amino stop'da. Haşıkma bu gelirse ben atmak sembolü. Ama bu video 30 aylık falan gelirse Mega Godzilla'da yakalayacağım. Yani. Bu arada arkadaşlar pazar günü, bak pazar günü bir video atacağım. Ne videosu biliyor musun? Ama sıkıntı bir video atacağız. Artık yeter dedim. Çekmek istemiyorum ama siz ısrarla sipariş gelsin dediniz. Niye, neden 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 dediğini bilmiyorum hadi. Siz çok istemişsiniz. Ben gene bu devamı devam edeceğim. Bugün ne sipariş edeceğim. Onu da yorumlarında yazın. Bugün pastırma sipariş etmiştim. Bu sefer ne sipariş edeyim? Herkes dedi ki ne sipariş edeyim diye. Ne biliyor musun? Bak. Şimdi en sevdiğin yemek ne? Atom. Bugün atom tost muydu? O tost muydu? O muydu? Ne sipariş edelim? Sipariş edecek çok bir şey kalmadı ama etmediğim bir şey olursa yorumlar kısmında yazın.
Şimdi arkadaşlar bugün ne sipariş edeceğiz? Daha söyleyeyim. Saat gece 3'te ne sipariş ettim bakın. Koku dağıttım. Yani ne sipariş ettim diye bakalım. Adana kebap falan. Bugün herkes söylemişti. Bana herkes yorumlarda gördüm. Herkes dedi ki jöle sipariş et. Jöle. Ama ne kadar olduğunu bilmiyorum. Hadi sen şu ene eleman ayım gel gene aynı sıkı. İkisi bir kasak. Bundan fazla kimse yok ama ve bu saatte de hiç jölesi diye kaydettim. Bakayım açacak mı? Alo? Yine mi lan sen, ben senin kızın mı değil? Kulluk dedi. Şimdi hocam. Yani şimdi jölesi mi olduğunu anlamadım. Hangi neli jöleni var ondan alayım. Neli? Hayır, neli var, neli neli? Maymun beyninden jölü mü ne? Başka? Ne? Kanım ne? Kabul. Sabahla kabuzludan ve birader. Böyle karnım anda maymun beynini falan abi başka falan. Başka ne var? Kaka. Ne? Kakadı mı? Senin bir şey konuştu kaka makaka falan seçmesine. Şimdi hocam yeniden şimdi çok ne var? Ya ben sanıkam çok sanıkam saydım. Tamam sanıkam da alayım. Şimdi hocam parası kaç? Ondan sonra parası kaç? Ne? Sen kafamı ısırdın lan, 2000 3000 oldu mu lan? Sen kafamı yedin. Tamam istiyoruz. İstiyorum da. İkizler nasıl öyle oluyor ben anlamadım ki.
Ben senin 2100 lira verene 80 TL var mı? En fazla çıkacak 2100 lira. O zaman için bana 10 liralık söyle git o zaman, tamam mı? Kaç dakika gidiyorsun? Bekliyorum. Gene bu eleman mor. Ulan hiç mesajım yok lan burada. Ha? Ya yeter birader, bu gene aynı eleman ya. Bu şeyi ben bitireceğim, bitirmek istiyorum, bitirmek istiyorum ya. Ya siz bu şeyi istiyorsunuz, ben kapı siparişi vermeden geliyor bu lim bu lim. Hadi. Kapımız hadi lan. Kapı hadi birader. Siparişimiz geldi. İnşallah. Donmuş bile hal. Donmuş hali bile gelmesin. O zaman ben şu ekranı biraz daha büyüteceğim hadi. Evet, şu tarafta bakalım. Bak ama oradan geliyor. Yok, tamam. Arkadaşlar. Oğlum bu dilim bu dilim böyle şey değil. Selamünaleyküm. Böyle. O ne lan? Ne falan. Hocam söyleyeyim mi? Ben hocam söyleyeyim mi? Ben hocam söyleyeyim mi? Bu lan bu. Anam hocam bu ne lan bu lili. Kafayı sıymış lan bu eleman. Bu sanka mı? Hocam bu donmuş ama ya. Kaç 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 yok yani. Sonra kaç belki. Kaç para? Ana hocam. Al sen kışla. Gözlerin kışla. Gel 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 gel. Kafayı sıymış bu kafayı. Ama 2100 bin değildi bu. 70'ti. Ondan mı söyledi? Böyle. Kaç kaç kaçacağım. Aka bu şarkı böyle böyle. Dur şöyle bakmak istemez daha herkes için. Mor azman gelmiyor. Normalde şöyle sallaması gerekiyordu. Lan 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 bana domuz söylüyor yollamışlar. Bu ne lan?
Bu ne? Bu ne ne? Bu ne lan? Lan domuz lan bu. Bu değil. Bu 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 bu. Bu ne oğlum lan, bu bizim, bunu bizim söylen böyle. Bak sen geçmiyor. O zaman bir de girmiyor. Biraz da bunu bizim söyleyelim bu dedi. Şankama bakacağım. Şankama sen şankam domuz değil ya. Dur. Şankam. Şankam. Adam bu domuz da bu. Bu ne oğlum lan, şankam da domuz. Bu ne? Kuzey Kutbu'da mı geldi lan bu? Lan bunu lan bunu değil. Kapımı satayım. Doğru. Ben gitmiş orada herhalde. Niye kapı sadece lan bu? Dur bakayım birader. Niye kapı sadece lan? Orayı anlamadım birader. Bu şey oldu. Yani. Kapıyı açacağım şimdi. Bu ne lan? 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 Aka bu ne lan? Bu ne? Yine şuna bakalım birader. Bu ne? Aka ne oldu lan? Baksana. Bu lan bu.
Korkusunca ben bayıldım. Kapımı zaten. Aka gene ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Sürekli kapı çalıyor ha. Dur lan. Odamda çıkacağım. Aka ne oluyor oğlum, ne oluyor? Lan kamera koydu lan. Ama orada bir şey var lan. Ben mi ya? Aka bu ne? Dur lan. Ulan gördüm oğlum lan, telefonu şey kırmızı lan. Hamı açtı bize. Karşı koydu bu bütün taklidi arkadaşlar yani. Tövbe estağfurullah birader. Aka ne olduğunu anlamadım. Sıfır bırakacağım.
Evet. Ha, merhabalar Sedat Bey.
Bu ne lan bu?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Mevzutlar dönmeye başladı.
Evet. Var var, bilgim var. Aha.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor, ne oluyor?
Yok, haberim var. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Tıpkı.
Saygılar. Görüşürüz. Sağ olasın.
Arkadaşlar video bitireceğim. Aka bu ne? Lan bu ne? Bir de benden gelince sipariş istemeyin. Kapıyı açık bırak. Bu değil. İzleyince arkadaşlar. Aka bu ne? Aka bu ne lan bu? Bu ne? Gençler ben balkona çıkıyorum. Bugün kadar. Bak şurada. Oraya gidiyorum. Kafa şöyle. Gençler. Tövbe estağfurullah. Gençler ben videoyu kapatıyorum. Kendinize bakın, ağlama olun. Ağlama nedir la?